Kerim Bey, her şey için teşekkür ederiz. Gerçekten şelalemizi çok beğendik. Bizleri mutlu etti. Biz de biraz aksesuar alalım dedik. Zenginleştirelim. Böyle bir yel değirmeni aldık. Yapay çiçeklerimiz var. Bir deniz fenerimiz var. Bu şekil biblolarımız var. Bir yelkenli gemimiz var. Yapay çiçeklerimiz var. Bir de Japon balıklarımız var. Onları da biraz sonra en alt bölüme koyacağız. İşçilik gerçekten bizim hoşumuza gitti. Çok doğal gözüküyor şelalemiz. İç yapısındaki bakın duvarlardaki tırtıklar bile doğallığı yansıtıyor bize. Mutlu etti bizi. Teşekkürler.